Şimdi Sakız Adası'ndan İzmir'e tatile gidiyorum. Evime, ailemi göreceğim. altı gün izin aldım. Bakalım nasıl geçecek ama şimdiden çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten çok özledim. İnanılmaz bir manzara var bu arada ve kırk dakika sürecek bir feribot yolculuğuyla yolculuğum başlıyor. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
İnanılmaz bir manzara, harika gerçekten.
Gerçekten muhteşem. Ve çeşmeye vardım.
Hı. Şimdi niye kullanmıyorsun?
Kremi değişik aldım bu sefer.
Şey, evet, paketlemesi de değişti, içeriği de değişmiş herhalde. Ben kullanmıyorum da bir arkadaşım demişti.
Lancome mi? Öyle bir markadan aldım. Hem güneş koruyucu. Ya. Şeye gidelim mi?
Nereye?
Gül Sokak'ta bir yer var.
Çok güzel. <laughs> Özsüt'te bugün. Bayağı gezmeye devam şimdi Alsancak'ta. Hadi gidelim. Burası Armete. Alsancak'ta güzel bir pastane. Bu kruvasanların içerisine bayağı çikolata vesaire dolduruyorlar, meyveler. O şekilde ikram ediliyor. San Sebastian ve diğer tatlılar da var ve çok seviliyor. Biz de paket bekliyoruz şimdi. Evde yiyeceğiz çünkü. Şimdi üzerine çikolata dökecek tekrar. Muz da dilimledi. Ola. Bu yiyince şeker komasına girmiyorsunuz değil mi? <laughs> Girmiyorsunuz.
Üç kişi yiyoruz biz bir taneyi.
Biz de ancak. <laughs> O güzel yani. Bayağı özendiler. <laughs> Burası de eski firmaların ismiymiş. Şimdi Şamboli burasının adı. Böyle bir yer. Böyle bir firma. Nerede bekliyor beni. <laughs> Hadi ne yapıyoruz? Ha, bur- buradan mı kahve alıyoruz? Hadi gidelim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Meme emiyor. Ki süt yok yani burada.
Oğlum bunlar senin için bari zayıflayın değil mi?
Süt yok orada.
Çirkinler lan.
Sabah hemen kalktım ve dışarı çıktım. Sahilde gezinmek istiyorum çünkü İzmir'i çok özledim. Tabii orada hemen bir kozmetikçiye uğradım. Sonrasında hemen kendimi sahile attım ama çok güzel gerçekten. Ah İzmir, ama şu körfezin haline bakın ne kadar kötü. Gerçekten çok üzücü. Neyse biraz daha yürüyorum ve dönüş yoluna geçiyorum zaten çok yakın. Sonra yolda şöyle bir minnok görüyorum, çok tatlı. Ve eve döndüm. Biraz kediciklerle oynadım.
Sonra köpüşleri de alıp hep beraber ormana gezmeye gittik. Köpekler ancak bu şekilde enerjilerini atabiliyor zaten. Bu arada bu köpekler sahiplenildi, kurtarıldı. Bunu da paylaşmak isterim. Alınmadı kesinlikle üretimden vesaire. Böyle.
Bak hemen dal parçası buldular. <laughs> Oynuyorlar. Hadi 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 koş koş. Hadi. Bak. <laughs>